Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, son Brawl Pass sezonunun bitmesine son yarım saat kaldı arkadaşlar. Hemen üst taraftan da görmüş olduğunuz üzere 37 dakika kaldı. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'tan almış olduğumuz bütün ödülleri, yani bu son sezonda almış olduğumuz bütün büyük kutuları açacağız. Zaten büyük kutu haricinde herhangi bir ödülümüz yok. Yani güç puanları var. Onları da henüz almadım. Bir karakter çıkarsa o karakterlere dağıtmayı düşünüyorum. Brawl Pass'ı bu sezon açamamıştık maalesef ki. O yüzden Brawl Pass ödüllerini de alamadık. Yani üstteki ücretli ödülleri de alamadık arkadaşlar. Ama bundan sonraki sezonda, yani 37 dakika sonra başlayacak olan sezonda Brawl Pass'ı açacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere 116 elmasım var. Oradaki elmaslar sayesinde bir sonraki Brawl Pass'ı açacağız arkadaşlar. Bu şekilde hemen sizlerle birlikte ücretsiz ödülümüzü bir alalım. Ondan sonrasında da gidelim büyük kutularımızın hepsini açalım arkadaşlar. Bakalım 25 tane büyük kutudan ne ödül alabileceğiz. Umarım güzel bir ödül çıkartabiliriz. Bir karakter yakalayabilirsek çok çok güzel olur. Son videolarımızda karakter yakalayamadık çünkü. 36 altın dedi. Eşya jetonu verme. Evet, sağ alt taraf parlıyor arkadaşlar. Videoya mükemmel bir giriş yaptık. Haydi bakalım. Evet, aksesuar geldi. Stu'ya bir aksesuar geldi. Süper özelliğiyle önüne çıkan engelleri yıkar. Evet, güzel bir aksesuar geldi. Tabii karakter çıksaydı çok daha iyi olabilirdi. Ama Stu için gerçekten güzel olabilecek bir karakter geldi. Bu arada yine 25 altın dedi. Eşya jetonu verme. Evet, eşya jetonu verdi maalesef. Eşya jetonu verdiği için karakter veya herhangi bir aksesuar alamıyoruz tabii ki. Devam edelim. 103 altın dedi. Buradan hiç ümidimiz yok. Ama videoyu gerçekten güzel bir başlangıç yaptık. İlk büyük kutumuzda bir aksesuarı yakalamış olduk arkadaşlar. Devamı da gelir inşallah. Bakalım 25 tane büyük kutudan neler çıkartabileceğiz. 34 altın dedi, eşya jetonu demezse çok iyi derken bir eşya jetonu aldık. Hızlıca devam ediyoruz. Yani bugün içime doğdu ya. Bugün belki bir karakter yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bayağıdır karakter yakalayamadık arkadaşlar. Yani son 4 videodur falan karakter yakalayamadık sanırsam. Öyle hatırlıyorum. Devam edelim. Haydi bakalım son 18 büyük kutu. 62 altın dedi ve 40 tane de güç puanı aldık. Güç puanını acaba kime dağıtsak şu an çok kararsızım. Hemen şöyle en altlara bir inelim. En altlarda öyle dağıtılacak bir şey yok. 7. seviye olmayan bir karakterimiz varsa ona dağıtabilirim arkadaşlar. Byron var. Byron'a verelim mi? Hadi verelim gitsin ya. Byron'un da biraz gücü olsun. Nefesim kesildi.
51 altın diyorsun. Buradan da bir şey alamadık. Haydi büyük kutular. Bize artık güzel bir şey var. Zamanında bir büyük kutudan 3 karakter çıkartmış birisi olarak bir kere daha buna benzer bir an yaşasak mükemmel olur. Bu arada bu olayı bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Açıklama kısmından görebilirsiniz. Linkini koyuyorum hemen hemen her açıklamaya. Bir büyük kutudan gerçekten 3 tane karakter çıkarttık arkadaşlar. Size yani bu konuda bana çok kişi işte hile yaptım, montaj yaptım falan filan tarzında şeyler yazdı. Yani ben o zamanlar daha oyunu bile bilmiyordum. Yani oyuna yeni başlamıştım. Gerçekten oyunu bile bilmiyordum yani tam olarak. Ve videonun sonlarında bu tarz bir şeye rastladık. Yani böyle bir şey ben yapacak olsam videonun başlarında yaparım. Neden yani sonlarında yapayım? Bu olay zaten Laz Ali'nin videosuna da çıktı arkadaşlar. Gerçekten yani unutulmaz anlarımdan birisi oldu. Videoyu 1,5 milyon kişi izlemiş. Yani ilk defa benim sesimi 1,5 milyon kişi duydu diyebilirim. O şekilde devam edelim. Yani ona benzer bir an yaşasak gerçekten mükemmel olabilir. 34 tane güç puanı hızlıca dağıtalım bakalım. Bu sefer kime versek acaba? 7. seviye olmayan karakterlere bakıyorum şu anda. Hızlıca baka baka gidelim. Edgar'a mı versek ya da yok ya, Edgar'a vermeyeceğim. Edgar'ı bayağı bir nerflediler arkadaşlar. Eskiden Edgar çok güzel bir karakterdi. Yani diğer karakterlere nefes aldırmıyordu resmen. <laughs> Ama artık yani kolay ölüyor gibi ya. Gerçekten canını falan çok azalttılar. O şekilde. Ama yine çok iyi olabilecek yani iyi karakterlerden birisi arkadaşlar. Ve yine 64 güç puan aldık. Bu sefer kime versek acaba? Aşağılara inelim. Yine şöyle Byron haricinde bir karaktere verelim isterseniz ya. Byron'a çok yükleme yaptık zaten. Byron haricinde kime verebiliriz? Hepsi de 7'ymiş. <coughs> Evet arkadaşlar, kusura bakmayın hapşırdım. Yani yine Byron'a verelim gitsin ya. Biraz da Byron'da olsun. Hadi artık bir karakter istiyoruz. 39 altın verdi. Eşya jetonu olma lütfen. Ya bu ne hep eşya jetonu, eşya jetonu. Video gerçekten <laughs> güzel bir giriş yaptık ama videonun kalanında güzel bir şey yakalayamadık. Hep eşya jetonlara yakaladık. Tabii onlar da güzel şeyler de hani bizim gönlümüzde bir karakter yatıyor. 42 altın diyorsun. 16 ve sağ alt tarafı görüyoruz arkadaşlar. Sağ alt taraf parlıyor. Geliyor mu bir karakter? Haydi bakalım.
Hayır ya. Nani Pipi patlatır ve Pipi'nin patladığı yere ışınlanır. Maç başına kullanım hakkı 3. Evet, Nani'ye güzel bir aksesuar geldi. 24 tane de güç puanımız var. Artık kime dağıtsak inanın şu an hiç bilmiyorum. Mike'ı 9 yapabiliyoruz. Bo'yu 9 yapalım mı? Bo'ya da atalım ya. Şu Bo'nun etrafı görme aksesuarı gerçekten çok güzel bir aksesuar. Pardon, yıldız gücü. Nerede o? <laughs> Konuşamam. Bo çalılarda saklanan düşmanları %150 daha uzaktan görür. Gerçekten şu aksesuarı, yıldız gücünü ikide bir karıştırıyorum, kusura bakmayın. Şu yıldız gücünü gerçekten istiyorum. O yüzden bundan sonraki yüklemeleri Bo'ya yapsak bence güzel olabilir. Hatta şöyle bir şey yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şurada bizim 100 tane güç puanımız var. Ben bunu gidip Bo'ya yatırıyorum arkadaşlar. 609 oldu. Hatta gidelim biz Bo'yu 9. seviyeye kadar da yükseltelim. 1250 altın, aman yarabbim. Burası ne zaman açılıyordu? 10. seviyede. Ha, 9. seviyede açılıyormuş, tamam. 1250 altını verdik ve Bo'muz 9. seviye oldu arkadaşlar. Yıldız gücü kısmı da açıldı. Şöyle Bo'yu da seçelim, totem yapalım. Kalan kaç tane var? 8 tane büyük kutudan o Bo'ya istediğimiz aksesuarı, pardon, istediğimiz yıldız gücünü çıkarabilir miyiz? Çıkarırsak mükemmel olur. Bu arada 200 tane de katlayıcı jeton verdi. 48 altın. Haydi devam ediyoruz. Son 6 kutu arkadaşlar. 4, 3, 2, 1. Maalesef buradan da iyi bir şey çıkartamadık. Ne geliyorsun? 79 altın. Evet, maalesef kutular kötüleşmeye başladı artık. Eşya, jeton, aksesuar bile çıkmamaya başladı. 105 altın nedir ya? 105 altına maalesef hiçbir şey çıkmaz zaten. Son 3 kutumuz arkadaşlar. Ne geliyor? 91 altın ne ya? Gerçekten arkadaşlar bir an kötüleştik. Son 2 büyük kutu. Ver artık şu güzel şeyi. 42 altın. Haydi bakalım. Eşya jetonu verme. Eşya jetonu verme. Parlamadı. 42 altına maalesef ki parlamadı. Biraz daha 40'ın altında bir altın miktarı olsa parlardı diye düşünüyorum. Ve geldik son büyük kutumuza. Sezonumuzun son kutusuna geldik arkadaşlar. Haydi bakalım. 90 altın ne ya? Güzel bir kapanış yapsaydık güzel olurdu. Başlangıcımız iyiydi ama kapanışımız bir tık iyi olmadı sanki. Sağlık olsun. Yeni sezona geçeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat sonra. Ve o sezonda Brawl Pass'ı da açacağız. Daha fazla ödül, daha fazla kutu.
Bol bol karakter yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Şu anda zaten 58 tane karakterin 50'si bende var. Olmayan karakterleri şöyle bakacak olursak Mortis, Max, Squeak, Crow, Sandy, Amber. Yani ben bunu Amber diyorum da Amber diye okunuyor herhalde. Meg, Otis ve bir tane de yeni savaşçılar geliyor diyor. Sam geliyormuş arkadaşlar. Bunu inanın hiç denemedim. İsterseniz bir bakalım. Tepkimizi bir verelim bakalım Sam'e karşı. Yeni sezonda gelecek büyük ihtimalle bu karakter. Evet, direkt özel gücüyle başladı arkadaşlar. Ben bunu denedim mi? Sanki bu karakter bana niye bu kadar tanıdık geldi? Bir yerde mi gördüm, ne yaptım bilmiyorum ama bu karakter ben gerçekten çok tanıdık geldi. Şöyle bir yapalım. Evet, bu karakter çok tanıdık geldi. Herhalde denemiş olma ihtimalim var arkadaşlar. Emin değilim. Evet, şu anda özel güç atıyoruz arkadaşlar. Ve bu özel gücü gidip aldığımızda özel gücümüz doluyor. <laughs> İnanılmaz bir karakter. Oo, özel güç rakiplerin içerisinden de geçiyor arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Gördüğünüz gibi güzel bir karakter. Gerçekten güzel bir karakter. Şöyle atsak bakalım ne oluyor. Boşluğa atsak boşlukta da duruyormuş özel gücümüz. Şöyle yapalım bakalım. Yani sevdim ben açıkçası. Özellikle böyle nerf yemeden önce yeni çıkan karakterler gerçekten güçlü oluyor. O yüzden bu karakteri hızlıca çıkartıp kupamızı kasmak istiyorum. Yani güzel bir karakter ve şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Başlar başlamaz bizi özel güçle başlattırdı. Neden böyle oldu bilmiyorum ama bir daha bir deneme kısmına gelelim. Evet, yine özel güçle başlattı. Yani deneme map'i olduğu için mi özel güçle başlatıyor hiç bilmiyorum. Diğer maçlara da bizi böyle özel güçle başlatacak mı onu da bilmiyorum. İstersen şöyle bir şey yapalım. Rastgele bir karakter alalım. Meg'i alalım. Meg'i de aynı şekilde özel güçle birlikte mi başlatacak? Ona bir bakalım isterseniz. Evet, Meg'i başlatmadı mesela özel güçle. O karakterde galiba direkt özel güçle başlayabiliyoruz arkadaşlar. Sanırsam o şekilde olacak. Bakalım geldiği zaman testini yapacağız zaten arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Evet arkadaşlar, yine hapşırdığım için videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Şimdi videoyu bitirmeden önce şunu söylemek istiyordum arkadaşlar. Ben bu videoyu şimdi pazartesi günü 5 Eylül pazartesi sezonun tam bitmesine yakın çektim arkadaşlar. Ama ne zaman yayınlayacağımı şu an daha kararlaştırmadım. Çünkü daha videonun montajıdır, işte ayarlamalarıdır, YouTube'a yüklemesidir falan var. Salı veya çarşamba yayınlayabilirim diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.